Merhaba dostlar, Oyun Günlüğünde Mount & Blade Warband maceramızın 31. bölümüyle sizlerleyiz. Ben Ayberk, bugün sizlerle beraber Warband maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacaksınız sizlerle beraber turnuvalara katılacağımı söylemiştim. Bu bölüm bolca turnuvaya katılacağız. Şu sırada gördüğünüz gibi Ahmerat'ta bir turnuva varmış. Programa girmeden önce baktım ki Saray topraklarındayım. Görüyorsunuz biraz asker de topladım. Ahmerat şehrindeki turnuvaya katılacağız. Onun haricinde Halmar'da hala bir garnizon eksikliğim var arkadaşlar. Onu tamamlamak istiyordum ama programa girmeden onu tamamlamayı unuttum ki şu anda zaten herhangi bir savaş halinde olmadığımız için şu anda sıkıntı yok. Fakat herhangi bir savaş olursa kimlerle olur? Hemen size onları söyleyeyim. Svadya ve şu Kergitlerle olma ihtimali yüksek. Şu anda toprak bütünlüğümü bozan onlar. Fakat birazcık barışçıl yaklaşacağım. Şimdilik herhangi bir şekilde savaşa katılmak istemiyorum. Sizlerden bayağı bir yorum geldi. Abi artık evlen de mürüvvetini görelim diyen dostlarımız bile var. Evet, şu turnuvayı kazanalım. Namımıza nam katalım. Sonra artık ziyafetlerden ziyafetlere gideceğiz. Lady'lerle arayı iyi tutmaya çalışacağız. Şimdi şuradan birkaçını avlayalım. Orada birini gördüm. Gel bakalım dayı şöyle. Ups, evet, koltuklanmış yapmayı umuyordum ama koltuklanmış yapamadık. Şuna vurur muyum? Vur vur vur. Derken ah be, evet. Ne yazık ki ona da vuramadık. Dayı artık birinize vurayım ya. Orada birini gördüm. Gel gel, indirme o kalkanı. Tamamdır. Çok güzel. Birini de hallettik. Şurada biri daha var. Vur bakayım. Yok. Evet, ne yazık ki ona da vuramadık. Dayı sen ne yapıyorsun orada? Dur. Evet, bir saniye. Bizimkiler biraz zorlanıyor. Oo evet. Zayiat verdi bayağı. Dayı siz ne yaptınız ya 2 dakikada? Tamam, birini daha hallettik. O oradan döner mi? Onun yapay zekası o kadar iyi mi? Biri döndü, güzel. Diğerini avlar mıyım o sırada? Dur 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 dur. Sakın kaçma, dur. Çok güzel, onu da hallettik. Şuradan bana bir kılıç verin dayı. Dur dur, kılıç ver. Nerede? Ağır talim kılıcı. Heh, tamamdır. Neredesin? Gel bakayım, gel. Gel bakayım buraya. Tamamdır. Ymira'yı da indirdik. Ymira bizim elemanda ama neyse artık yapacak bir şey yok. Bir 100 dinar daha bastık. Kendi üzerimize bahis oynamayı da unutmuyoruz tabii ki. Biliyorsunuz şu anda topraklardan çok fazla miktarda vergi gelmiyor. O yüzden bu turnuvalar nam yanında biraz para kaynağı da oluyor biliyorsunuz. Şu an zaten yağma da yapamayız. Savaş halinde değiliz.
Gelme dayı dur. O koltuklanmış vurur mu diye bir uzaklaştım ama vurmadı. Güzel, onu da indirdik. Şöyle vurur muyum ona? Şunlardan birine çok güzel, onu da indirdim. Jeremus'u indirdim yalnız. Yine bizim elemanları indiriyoruz. Biraz şikeli gibi oluyor ya ama benim elemanlar sürekli ölünce biraz şikeli turnuva gibi oluyor. Dur bakayım. Abicim sen ne yapıyorsun ya? Önümde durmasana. Dur şunu bir indireyim ben. Dur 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 gel. Gel buraya. Şunu alırız. Çok güzel. Onu da indirdim. Ki bitti mi? Aynen, hepsini temizlemişiz. Kaçıncı turdayız? Üçüncü turdayız. Bir 3 tur kadar kaldı. Sonrasında bu turnuvayı halletmiş olacağız. Şöyle gel bakayım dayı. Dur dur dur. Evet, arkamdan biri mi geliyor? Evet, biri geliyormuş. Şuna kafasına güzelce vurduk. Dur dur bak, sarılar bayağı kalabalık, herifler hala zayiat vermemiş. Madem öyle zayiat verdirelim onlara. Dur bakayım. Heh, tamamdır. Onu da indirdik. Teke tek mi kaldık? Yok, bir kişi daha var. Her takımdan bir kişi kalmış derken şu anda teke tek kaldık. Şöyle onu da indireyim. Gel bakayım, gel gel. Yeter artık, dur. Heh, tamamdır, onu da indirdik. Üçüncü turun galibi de biziz. Hemen 100 dinar daha basalım. Ne verdi? Cida mı verdi ya? Evet, cida verdi ne yazık ki. Neyse, atlara artık nişan alacağız. Şöyle ya da hazır hepsi durmuşken adamlara da vurabilirim. Dur artık dur. Şöyle headshot vurur muyum? Tamam, birini öldürdük. Diğeri nerede? Dur. Of, çok güzel vurdum be. Gelişine ata headshot çaktık. Şöyle vurabilir miyim diye düşündüm ama ne yazık ki başaramadım. Dur dayı dur. Heh, tamam, onu da indirdim. Ablacım sen o attan in bakayım. Dur. Çok güzel. Ablayı da attan indirdik. Ups, bu arada yanlışlıkla envanteri açtık. Şöyle. Dur abla dur. Dur, öldürme onu dur. Evet, kadına isabet ettiremedim derken güzel. Cidayı isabetli bir şekilde attık. Gayet güzel. Şöyle hemen 100 dinarı basalım. Kaçıncı turdayız? Şöyle şunu alır mıyım? Atı aldım diye düşündüm ama. Neyse, sanırsam son bir tur daha kaldı bundan sonra. Şöyle şunun da atını alayım. Biliyorsunuz atları öldürmek büyük avantaj. O yüzden önce atlara çalışıyorum. Öldü mü o? Tamam, onu da öldürdük. Son tur galiba. Aynen, 6. tur. Evet. Teke tek bir kapışma olacak. Dayı niye cida verdin bana ya? Dur. Adama çift elli kılıç vermiş, bize cida.
Şöyle artık yine ata çalışacağım ki atı düşürmeyi başardım. Kaldır kalkanı. İndir indir indir. Tamamdır. Bir daha bir indir. İndir bakayım. Ups, dur dur dur. Tamam, güzel. İndir dayı. Şöyle headshot'ı vurur muyum? Evet, gayet güzel. Headshot'ı çakmayı başardık. Turnuvanın galibi biziz. 3980 artı 200 dinarı cebe indirdik. Dayı şey yok mu ya burada? Ben ziyafet olur diye ummuştum. Lady Sulaha. Merhaba. Oo, Sulaha. Evet, görüyorsunuz kimmiş bir öğrenelim bakalım. Sen kimsin Lady Sulaha? Karısı mı? Oo, bir saniye, madem birinin karısı ben sana niye ithaf edeyim başarılarımı ya? Ablacım sen... Abla niyeti bozmuş arkadaşlar, buradan hemen uzaklaşıyoruz. Şu çürümüş etleri bir bırakalım. Bu çürümemiş henüz. Şu keten bohçasını, yünü falan sat. En son hatırlayacaksınız bir yağma yapmıştık. Yağmadan kaldırdığımız malzemelerin hepsini satmadık. Onları bir satalım. Güzel. Cebimizde bayağı bir para var. 10.000 dinar kadar. 54-16. Şu kaba levha zırhını bile alabilirim aslında ya. Evet, bayağı güzel bir zırh ama bütün parayı sıfırlıyoruz. Neredeyse. Evet, bu arada bir dostumuz CSGO'ya davet etti bizi. Çevrim dışı olmayı unutmuşum programa girmeden. Şimdi şunu alsam mı almasam mı bilemedim. Aslında güzel zırh da. Yüküm artıyor, öyle bir şey var. Bacak zırhı artıyor, vücut zırhı da artıyor. Ne yapsak arkadaşlar ya, gerçekten bilemedim. Şu an bütün parayı bassam mı bu kaba levha zırha bilemedim. Neyse şimdilik basmayalım. Çünkü eğer basarsam bütün para gidecek. Bir anda tüm parayı harcamayalım. Gidelim bir turnuva daha kazanalım. Baktık iyi gidiyor işler. Şey yaparız yine farklı bir şekilde duruma bakarız artık. Şimdi bir turnuva başına gidelim. Nerede turnuva var? Veluca ve Verçek'te var. Veluca Rodoklar'da. Veluca'dakine belki yetişebilirim. Gidelim bakalım. Artık yetişemezsek de yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı ilerliyorum. Neredeyim acaba? Dayı neredeyiz biz? Vardık mı? Derken evet, Nordlarla Svadya bir barış antlaşması imzalamış. Şöyle Veluca'ya varırsam artık dayı. Bayağı uzakmış yalnız ya. Turnuva bitmiş olabilir. Gerçekten turnuva bitmiş olabilir. Umarım bitmemiştir ama güzel, turnuva bitmemiş henüz. Şuradaki pazara da bir bakayım ya. Var mı böyle ilginç bir şeyler? Bakıyorum ama. Dengeli battal kılıç. Bende tavlanmış uzun battal kılıç var. Onun haricinde güzel bir şey göremedim. Evet, ne yazık ki. Zırhlara bakalım. Belki daha ucuza aynı kalitede bir şey bulabilirim diye bir baktım ama ne yazık ki bulamadım. Neyse bakalım. Bir turnuvaya katılalım. Kendi üstümüze bahis oynuyoruz.
Oo, at vermedi ya dayı. İnsan bir tane at verir. Şöyle daha dakika bir bizden biri öldü yalnız. Dur abla, dur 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 dur. İki tane abla görüyorsunuz hunharca saldırıyorlar. Güzel, indirdik. Yalnız bizde okçu yok mu? Hoppa, bir saniye, 3 grupmuş ya, ben kırmızı gruptan haberim yoktu. Herifler arkada bizim okçuları kılıçtan geçirdi. Olmaz ki böyle. Neyse. Hallettik. Şu kırmızılar zayiat vermeden buraya geldi. Fakat bizden bayağı az adam var. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Canım da azaldı oldukça. Vur dayı, vur vur vur. Linç edin şu herifi. Şuradan ata da binersem bayağı iyi olacak benim için. Hatta o sırada ata binip şu okçuları halledeyim ben. Bize sonrasında sıkıntı çıkarmasın. Gel bakayım. Ups, ne yazık ki kaçırdık. Gel dayı gel, atma oku, dur. Atma atma atma. Ya ama bu adamda hem ok var hem kılıç var. Bu nasıl bir turnuva anlamadım ya. Öleceğim öleceğim. Dur dur, daha turnuvanın ilk şeyinden ölemem. Kaç bölümdür namağlubuz. Basit bir turnuvada elenmek bayağı üzer. Tamam. Gayet iyi. Kafasına indirdik kılıcımızı. Şöyle 100 dinar verdik. Canım fullenmiş. Güzel. Turnuvalarda canımız fulleniyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Yalnız Rodokların turnuva sistemi biraz ilginç. Fark ettiyseniz sürekli 3 grup. Ve biraz zorluyor diyebilirim gerçekten. Şuna vurur muyum? Çok güzel. Ona da vurmayı başardım. Üçerli dörderli gruplar halinde oluyor genelde Rodokların. Ablacım dur bakayım. Tamamdır. Onu da indirdik. Şurada biri daha var. Ups, vuramadım ne yazık ki. Vurabilir miyim diye bir an ümit ettim ama şöyle vuralım. Tamam, onu da indirmeyi başardık. İkinci turunda galibi biziz. Hemen 100 dinar daha basıyoruz. Yalnız Brodoklar ne dengesiz çıktı ya. Adamlar önce üçer dörder grup yapıyor. Ve kalabalık gruplar yapıyor. Sonra bir anda 3 kişi birbirine giriyor. Cidden ilginç bir turnuva sistemleri var arkadaşlar. Dur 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 dur. Şöyle kafana bir indireyim senin. Tamamdır. Onu da indirdik. Jeremus'u indirdik yalnız. Neyse artık. Nasılsa bizim adamımız. Darılıp gücenecek hali yok diye umuyorum. 3'e 3 mü? Aynen. 3'e 3 kapışıyoruz. Dur dayı dur. Ben okçularıma yaklaştırmam seni. Yalnız bir arbaletçi bir normal yaylı asker var. Güzel. Onların da hepsini indirdik. 100 dinar daha basıyoruz. Oo, atlı okçu olduk. Teke tek mi? Güzel. Atlı okçu iyidir. Kaldır bakayım kalkanı. Kim bu ya? Tanıdık gibi ya bu. Dayı sen benim ekipte misin? Dur bakayım. Dur dur dur. Vurma bir dur. Bak hala vuruyor herif. Şu bir. İndir kalkanı. İndir kalkanı. Dayı kalkanı indir. Headshot'ı vuracağım illaki değil mi? Gedikli savaşçıymış. Bir an suratı tanıdık geldi acaba dedim bizim grupta mı?
Artık o kadar uzun süredir oynayınca arkadaşlar bayağı bir suratları bile tanır hale geliyorsunuz. Şöyle bir saniye. Hatta izninizle ben şu çevrim dışı da yapayım. Daha fazla şey gelmesin, bildirim gelmesin. Unutmuşum programdan önce, kusura bakmayın arkadaşlar. Şuradan gel bakayım dayı, gel. O arbaletim de varmış ya. Ben bir an sadece kılıç verdi sandım. Hatta headshot çakar mıyım diye ümit ettim ama ne yazık ki yapamadım. Dur bakayım, gel. Yaklaş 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 yaklaş. Şöyle güzel 30 hasar verdim. O dönene kadar ben bir ok daha saplarım ona. Dur. Tamam, bir daha vurduk. Güzel. Yalnız adam çevremde dönüp duruyor. Hasar vuramadı. Neyse, yaklaş yaklaş yaklaş. Hala at ölmedi yalnız. Ne sağlam atmış ya. Son tur yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bu sefer headshot'ı çaktık, tamam. Düştüm bakalım. Şimdi ne yapacaksın? Gel. Şimdi ne yapacaksın? Az önce atın üstünde iyiydi değil mi? Evet. <laughs> Onu da indirmeyi başardık arkadaşlar. Gene 3980 artı 200 dinarı cebe indirdik. Şöyle bir hana gidelim. Hana bir uğrayalım. Birileri var mı? Şiir falan öğreniriz olmadı. Marnit var. Kervan muhafızı var. Kimse yok başka. Kaleye de uğramak istiyorum. Yalnız niye hiçbir yerde ziyafet yok ya? Evet. Lady Adalisa var. Ablacım siz kimsiniz? Evet. Bu da başka birinin eşiymiş. Tamamdır, o zaman yavaştan çıkalım biz. Bu abla da niyeti bozmuş. Ya bekar kimse kalmadı mı memlekette ya? Bir saniye. Artık o kadar çok savaş meydanlarında vakit geçirdik ki. Evlenmemiş lady kalmadı. Neyse, şununla da madem muhabbet edelim ki Tilbot'a bir uğrayalım. Diğer bölüm bir dostumuz yorum atmıştı. Abi bayağıdır şeye bakmıyorsun diye. Bu bize katılan Lord var mı ona bakmıyorsun diye. Aklıma gelmişken oraya da bir bakalım. Oraya da bir uğrayalım bakalım. Kunutlara geldik ya. Bir saniye derken Derçios'u Veyagir almış ki kaç asker var? 24 asker var. Ya bir saniye, Veyagir'e savaş mı ilan etsem şu anda? Alabilme kapasitem 2 tane kaleleri var. Rintyar ve Derçios'u alabilirim. Rintyar'da 76, Derçios'ta 24 askerleri var. Yalnız bu bölümde hiçbir bayanla tanışamadık. <laughs> Ne yapalım artık, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tilbot'a bir uğrayacağım. Bakalım bize katılan var mı? Sonrasında diğer kalelere de saldırabilirim ki galiba var. Aynen. Bir kişi gelmiş. Güzel. Lord Clays gelmiş. Selamun aleyküm dayı. Sen kimsin? Tamamdır. Kabul ediyorum.
Şöyle bir soralım bakalım. Evliliğe uygun biri var mı? Artık herkese ailelerinde evliliğe uygun biri var mı? Onu soruyoruz. Neyse bakalım. Acaba Veyagillilere savaş açsam mı? Bir cephe açsam mı diye düşünüyorum da. Karar veremedim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben bir turnuvaya daha katılayım bu bölüm. Savaşa katılmayalım. Diğer bölüm sizlerin yorumlarına göre katılalım veya katılmayalım savaşa. Şimdi bir turnuva daha var mı yakınlarda? Jelkala, Plaver, Praven ve Ijlamur'da varmış. Praven'e gidebiliriz. Praven yakın diye hatırlıyorum ama. Praven de uzakmış ya, bir saniye. Bir de Jelkala'da vardı. Uuu, Jehirbe Kalesi'nin lordu gördüğünüz üzere Kergitlere katılmış. Ben bunların hepsini Kergitler aldı sanıyordum arkadaşlar. Sizler sağ olun yorumlarda belirtmişsiniz lordlar geçti diye. Ben onları cidden tek tek aldılar sandım. Ama illaki kan dökerek almak yerine masa başında almışlar. Gene de takdir ettim Kergitleri. Şimdi bir turnuvaya daha katılalım. Preven'e bir gidelim. Preven şehrini de çok severim ki ziyafet var. Ne olur dağılmasın dayı, dur. Ben yetişene kadar dağılmasın lütfen. Ziyafet var. En azından burada biriyle tanışalım derken ziyafet bitti mi? Sakın bitmiş olmasın derken evet. Ne yazık ki ziyafet bitmiş arkadaşlar. Bayağı bir miktar üzdü. Evet, ne yazık ki Preven'de bitmiş. Şurada Jelkala'ya gidelim diyeceğim de oradaki de bitmiştir herhalde. Turnuva sona ermiştir diye tahmin ediyorum ama bir saniye. Lordlar yeni yeni geliyor. Gelenler var, gidenler var. Tam anlamadım. Matelt bizi bir durdurdu. Hoppa, sen nereye gidiyorsun? Ablacım bir saniye ya, hayır bekle. Aynen, Matelt de ayrılıyor. Matelt de olmazsa bir iki köy mü versem ya, bağımsızlığını mı şey yapsa bizden, tam karar veremedim ki buradaki turnuvada etmiş. Harika ya, ne kadar şanslıyız cidden. Bir şuna soralım. Dayı buralarda var mı? Ta şeyde var. Kergitler'de var ya. Iclamur şehri Kergitler'de diye hatırlıyorum ama. Bir bakalım. Ki evet, bayağı uzakta. Ki ziyafet yok. Dayı ne bahtsızız ya. Yine kimseyle <laughs> tanışamadık arkadaşlar. Şöyle bir gruba bakmak istiyorum. Şu Lezalit'e toprak vermemi öneren arkadaşlar var. Ne yapsak bilemedim. Bize ne kadar yardımı dokunur? Şöyle toprak ister misin? Bir soralım bakalım. Bir saniye. Şöyle toprak sahibi olmak ister misin? Yalnız bir saniye. Sadece Halmar ve Dihri mi verebiliyorum? Ki böyle büyük şehirleri de bu adama vermem zaten. Bir saniye. Onlar benim zaten. Onları niye buna vereyim? Acaba grup kapasitem artmış mı? 3 kişi artmış grup kapasitem. Gayet güzel.
Şimdi ne yapsak onu bilemedim. Bence şu Derços Kalesi'ni biz kuşatalım arkadaşlar. Toprak bütünlüğüm bozuluyor çünkü görüyorsunuz Derços'ta. Orayı alalım. Derços'u bir kapatalım güzelce. Svadya Rodo savaş ilan etmiş. Gayet güzel. Şöyle Derços'a gideceğim. Hatta bir saniye. Toplu gideceğim ya. Hep tek başıma gidiyorum. Bu ne böyle? Gel bakayım dayı, beni bir takip et. Lord Dorumo. Oo, 146 asker toplamış herif. Vay be. Ben de bir gel bakayım dur. Senin için yeni bir görevim var. Beni takip et bakayım. Bunu yapacağım. Tabii yapacaksın dayı. Şimdi şurada Gundur da var. Gundur da gelsin. Gundur gel gel Gundur. Gundur nerede ya? Herif kaleye girmiş. Dur Gundur'u da bir çağırayım. 3 kişi gidelim ya. Zaten bayağı kalabalığız. Senin için yeni bir görevim var. Beni takip et dedik. Tamamdır. O da bizi takip ediyor. Tamam, bayağı kalabalığız şu an. Cidden güzel bir birlikte gidiyoruz. Şurada önce kim var? Lord Gvana ve askerleri var. Onu bir döveyim şurada. Dur bakayım dayı. Dur. Ben Ayberk dedik. Veyahut da bir saniye ya. Onur kaybetmeden bir şey yapsak. Bir dakika, ben niye böyle bir şey yaptım ki? Tilbot'a gideyim arkadaşlar. Oradan direkt savaş ilan edeyim. Boş boşuna uğraşmayalım. Şöyle. Biraz şey davrandık ya. Basit davrandık. Unuttum ben bir an. Bir ülke yönettiğimizi direkt haldır uldur <laughs> saldıracaktım heriflere. Bir elçi göndermek istiyorum. Veya Gillere yollayacağım. Ona savaş açmak istiyorum. Evet, ona savaş açtım. Gayet güzel. Tamamdır. Şimdi şuradan Derçios'a adam akıllı saldırabilirim. Ki dayı bir saniye sen de gel la. Gel sen de gel. Gel bakayım. Senin için yeni görevim var. Beni takip et. Tamam. 4 kişi büyük bir kuşatmaya gidiyoruz. Derçios'u bir kuşatalım. Duvarlara saldırmaya hazırlan. Kale kumandanıyla da görüşelim. Çünkü bayağı kalabalığız. Çok güzel. Çok çok güzel adamlar teslim oluyor. Tamamdır, adamları bırakıyorum. Gayet güzel. Toprağı bıraktık. Şimdilik kime versem ya? Lord Numas'ın bir köyü var. Lord Clay'sin toprağı yok. Clay's'e verelim. Aynen. Clay's'e verelim. Clay'sin toprağı yok. Yazık, ona da verelim. Numas'la 4'e inmiş. Gundur'la eksi 29 olmuş. Regos'la eksi 46 olmuş. Neyse bakalım, yapacak bir şey yok. Artık her önümüze gelene toprak veremeyiz. Beni bir takip edin bakayım dayı. Adam direktman yerleşti yalnız Clays. Vay be. Neyse, Rindyar'ı da alayım. Hazır hızımı alamadım şu an. Birkaç kale almak istiyorum arkadaşlar. Derços tekrar kuşatılmış. Kuşatılsın. Sorun değil. Kale kumandanıyla bir görüşme şey yapalım. Güzel. Kabul etmedi.
Rintjar'ı da bir alalım bakalım. Bu bölüm iki kale gayet güzel. Turnuvalara da şey yapamadık ne yazık ki. Kale kumandanıyla bir daha bir görüşeyim. Tamam, kabul etmedi. Madem öyle dayı. Yapacak bir şey yok. Büyük bir orduyla geleceğiz. Herkes bir dursun şurada. Fedai ikiler beni takip etsin. Şu fedailer de takip etsin. Piyadeler de hücum etsin. Fedai ikiler de hücum etsin hatta. Bir saniye iyice şey yaptım ben şu an ya. Herkes hücum etsin. Okçular hariç. Okçular şurada dursunlar. Ki birkaç okçum var galiba. Şöyle okçularım burada dursun. Güzel, bayağı kalabalık bir ordu görüyorsunuz. Akın akın kale duvarlarına doğru ilerliyorlar arkadaşlar. Gayet güzel bir görüntü. Cidden oldukça güzel. Bu kaleyi de alalım. Bu programlık iki kale bence gayet güzel. Kısa günün kârı değerli dostlar. İki kale almış olduk. Topraklarımızı iyice genişletmiş olduk. Ne yazık ki bir ziyafete katılamadık. Hani bu bölüm birileriyle tanışmayı falan planlıyordum. Artık o diğer bölüme kaldı. Yapacak bir şey yok ne yazık ki. Dur dayı, evet çok güzel bir headshot çaktık ona. Bir headshot daha çaktım. Sen de gel, sen de gel. Uzat kafanı, uzat kafanı. Çok güzel. Triple kill. Geliyor mu bir tane daha? Çok güzel. Dördüncüyü de aldık. O Nord kahramanı zayiat verdim iki tane. Yalnız benim okçular orada ne yapıyor? Vay be. Evet, okçular bayağı ilginç şekilde savaşıyor şu an. Neyse bakalım. Şu an surlara çıkamıyorum. Görüyorsunuz bayağı kalabalık. Birkaç zayiat da verdim. Neyse artık iki kale karşında biraz zayiat vereceğiz ister istemez. Şöyle alır mıyım onu? Çok güzel. Vurdum ama ölmedi herif. Tamam. İlla ki ikinci de ölecek. Yazık, surlardan düşen bir abimiz var derken kendisi gördüğünüz üzere aşağıya yuvarlandı. Evet, haydi aslanlar, yürüyün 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 hızlı. Biraz daha hızlı. Az zayiatla bol kelle istiyorum ama bunlar bayağı zayiat verdi ya. Keşke en önden ben saldırsaydım. Çıkın artık şuradan. Hücum hücum. Hücum dayı hücum. İyice gaz veriyorum artık bunlara. Evet, herkese hücum emrini verdim. Ups, bu arada evet yanlışlıkla menüyü açtık. Hadi gençler hızlı hızlı. O orada bayağı varmış ya. Ben de bari şuradan askerlerime destek olayım. Güzel, birini daha indirdim.
Çatır çutur indiriyorum ben de buradan bu sırada. Dur sen Ymir ablacım bir çekil. Ablacım bir çekil çekil. Yalnız adam kalmadı. Kaleye bildiğiniz girdik ya. O güzel, tamamdır. Kale bizim. Yalnız şu an gücümü fark ettim arkadaşlar. Gerçekten gücümün farkına bu bölüm vardım. Bayağı kalabalık orduları artık komuta edebiliyoruz. Bu demek oluyor ki artık bu topraklarda iyice güç sahibiyiz. Bayağı iyi oldu ya. Bu bölüm cidden asıl gücümü kuvvetimi anladım diyebilirim. Derken evet ayağımız kaydı. Ki daha ben kaleye <laughs> adım atmadan nidalar yükselmeye başladı. Şöyle bakıyorum, 4 tane kahramanım ölmüş. Bir tane kergit kargıcısı, bir de muhafızım ölmüş. Müttefikten bir ölü 3 yaralı. Düşmandan bayağı bir zayiat var. Şu Veyagirli askerleri almak isterdim ama şimdi Veyagir askerlerini alıp ne yapacağım? Ne yapacağım? Şeye koyabilirim. Kale garnizonlarını ekleyebilirim. Halmar'a falan ekleriz. Zaten orada adam eksikti. Tamamdır, gayet güzel. Bir kaleyi daha bünyemize kattık. Şöyle bekliyorum. Nuvas'ın bir köyü var. Gundur'un 3 köyü var. Bir kale bir köy. Bir kale iki köy vermişiz Doru'ya ya. Nuvas'a vereceğim burayı. Nuvas'la ilişkim neye çıktı? 14'e. 49'a inmiş Lagos'la. 13. Artı yönde olduğum çok az lordum var. Neyse bakalım. Yapacak başka bir şey yok şu an için arkadaşlar. Sen beni niye takip etmiyorsun dayı? Dur dur. Lord Doru gel gel. Doru sen beni niye takip etmiyorsun? Evet. Bir kale daha mı alsam acaba ya? Bir saniye. Bayağı hızımı alamadım şu an. Ama topraklarımız oldukça genişledi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yüzsüzlük yapacağım. Bir dakika. Bir dakika. Bayağı bir yüzsüzlük yapacağım. Tilbot'a gideyim. Şimdi bunları bir barış antlaşma <laughs> isteği yollayalım bakalım. Diğer bölüm onun haberi gelir. Eğer kabul ederlerse ne ala. Topraklarımı iki kale kadar büyüttüm ama edeceklerini sanmıyorum. Neyse bir şansımızı deneyelim artık. Elçi gönderelim. Yaroglek'e bir barış antlaşması istiyorum. Jeremus'u yolladım. Tamamdır. Jeremus gitti. Diğer bölüm artık haber gelir. Şu an görüyorsunuz topraklarımız oldukça genişledi ki artık çok büyük ordulara komutanlık, önderlik edebiliyoruz. Gayet güzel bir durumdayız arkadaşlar. Diğer bölüm ne yapacağız? Gene turnuvalara katılmaya çalışırım. Artık sizler de bayağı evlenmemi istiyorsunuz. Ne yazık ki başaramadık bu bölüm. Diğer bölümde yine bunun için uğraşacağım ki Veyagillerle barış antlaşması yapmak için de birazcık çaba göstereceğimi söyleyebilirim. Evet dostlar, Mount and Blade Warband maceramızın bir bölümünün daha sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.